Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, yapımı tamamlanan ve hizmete hazır hale getirilen ama pandemi süreci nedeniyle açılışı ertelenen Nostaljik Çocuk Oyun Dünyası'nda incelemelerde bulundu.
Birçok projeyi hızlı bir şekilde hayata geçiren Eyyübiye Belediyesi bir açılışa daha hazırlanıyor. Eyyübiye Belediyesi'nin yeni neslin geleneklerden kopmaması için projelendirdiği nostaljik çocuk oyun dünyasında yapım süreci tamamlandı. İçerisinde eski oyunların olduğu ve yaklaşık 3100 metrekarelik alanı kapsayan proje, GAP Bölge Kalkınma İdaresi ile birlikte yapıldı. Tamamlanan çalışmaları meclis üyeleriyle birlikte inceleyen Başkan Kuş, meclis üyeleriyle birlikte topaç oynamayı da ihmal etmedi.
Ters çevirdiğiniz tersine.
Pandemi nedeniyle açılışı ertelenen projeyi kısa süre içinde açmayı planladıklarını belirten Başkan Kuş, önemli açıklamalarda bulundu.
Göreve gelir gelmez çocuklarımıza atalarınızın, dedelerinizin, büyüklerinizin geçmişte oynamış oldukları oyunlarla sizleri buluşturacağız diye sözümüz vardı. Aslında yapımını aylar önce bitirmiştik. Lakin pandemiden dolayı açılışını gerçekleştiremedik. İnşallah önümüzdeki ay itibariyle pandemi normalleşir ve vatandaşlarımızın artık yasakları sona erer ve çocuklarımızı, evlatlarımızı inşallah burada ağırlama fırsatı buluruz. Şu anda açılışa hazır. Hiçbir eksiğimiz yok.
Belediye Meclis Üyesi Mahir Öğe ise atalarımızın, dedelerimizden bizlere miras kalan oyunları oynamak için belediye olarak çok güzel bir projeye imza attık. İnşallah çok yakında açılışını gerçekleştireceğiz. Şimdiden hayırlı olsun şeklinde konuştu.
Az önce de Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi atalarımızdan, dedelerimizden bize kalan miraslardan biri de bu tür oyunlardı. Biz de Eyyübiyeli çocuklarımıza, gençlerimize bu nostalji yaşamaları için güzel bir proje kazandırdık. Sayın Belediye Başkanımızın, keza ilçe başkanlarımızın, meclis üyelerimizin çok ciddi katkıları oldu. Kendilerine ben teşekkür ediyorum.